Evet, şu anda Güllüce Mahallemizdeyiz. Muhtarımızla birlikte. Belediyemizin ekipleri burada bir çevre düzenlemesi yapıyorlar, parkta düzenleme yapıyorlar, parkın bakımını yapıyorlar. Yıkık duvarlarımız vardı, doğru mu muhtarım?
Doğrudur başkanım.
Onları yol tamiratlarımızı yaptık kilitli parke.
Aynen öyle.
O kilitli parkemiz devam edecek muhtarım. Allah izin verirse Güllüce'nin her tarafını, dünyanın her tarafı olduğu gibi pırıl pırıl yapacağız. Tamam mı?
İnşallah başkanım. Aynen öyle başkanım.
Biz dünyanı önemsiyoruz.
Öyle.
Güllüce de bizim için önemli. Allah razı olsun. Kadir kıymet bilen insanlarsınız. Bize hiçbir zaman için desteğinizi esirgemediniz. Sürekli bizimle beraber oldunuz. Şimdi kilitli park ekibimiz buraya tamamen girdikten sonra ne yapacağız? Yolda, asfaltta yama ihtiyacımız var. Doğru mu?
Doğrudur başkanım.
Onları da yapacağız. Ondan sonraki sıkıntı ne muhtarım? En büyük sıkıntı.
Malzemelerin düzenlemesi var başkanım.
Mehmet Bey, mezarlık düzenlemesi.
Buna da işte parkecilerle birlikte gireriz başkanım.
Parkecilerle birlikte girip şöyle, mezarlıklarda da kışın çok büyük çamur oluyor.
Evet.
Onlara da biraz tedbir alalım yani. Biraz oralara, aralara kilitli parke, en azından ana yollara.
Aynen.
Vatandaşlar
Tamirata girdiğimizdeki ekibe ben mezarlığı da yaptırayım başkanım.
tamam.
Belediyemizin saygıdeğer başkanımızın hizmetlerinden memnunuz. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz. Başkanımdan ben memnunum, çok memnunum kendisinden.
Allah razı olsun. Biz de sizden memnunuz.
İsteklerimizi geriye çevirmedi. Bu şekilde de aynen devam edeceğiz. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Rahat olun, gönlünüzü ferah tutun. Tabii ki de bu manada getireceğiz.
Başkanımız verdiği sözleri de yerine getiriyor.
Teker teker getireceğiz.
Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Teker teker getireceğiz. Bu manada da Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç abimize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle başkanım.
Ayrıca Büyükşehir Belediye'miz Kırsal Daire Başkanımız Sayın Nurettin Kocabey abimize de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bize eller şu kısıtlı imkanlarda bile mümkün olduğu kadar ellerinden gelen yardım yapıyorlar. İnşallah sizleri mağdur etmeyeceğiz.
O da bizim şansımız başkanım.
İnşallah yapacağız.
İnşallah atlatacağız. Bu süreci de atlatacağız.
Yapacağız. Hep birlikte.
Devlet olarak. Evet başkanım.
Rabbim güç kuvvet versin. Tabii ki ülkemiz ekonomik bir kriz içerisinde.
Amin, amin. Aynen öyle başkanım.
Biz Türk milleti olarak bu tür sıkıntılı süreçleri birlik beraberlik içerisinde birbirimize yardımcı olarak, destek olarak zaten dünyanın hiçbir yerinde yok ki bu Müslüman Türk milleti kadar böyle dayanışma gösteren bir millet yok.
Şeyleri atlatmak bizim üzerimize. Aynen öyle başkanım. Anlayış içinde. Aynen öyle.
Hiçbir devletin, süper güçlerin bile altından kalkamayacağı şekilde devletimiz büyük işler başarıyor.
Lan kalkamayacağı işleri başarıyor.
Cenab-ı Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Devletimiz her zaman için vatandaşımızın yanındadır. Biz de sizin emrinizdeyiz. Gönlünüzü ferah tutun. Teşekkür ediyorum hepinize.